Merhaba arkadaşlar, bugün PlayStation üç tanıtacağım size. Hemen şöyle göstereyim. Dur ben hatta şöyle göstereyim, örümcek adam açık zaten. Ama şöyle koysam daha iyi. Şöyle dur. Ben bunu bir şöyle koyayım. Arkadaşlar siz de görün, örümcek adam açık. Bir de burada PlayStation e, üçün kolu. Bu da. Güzel değil mi? Sony'lerden değil ama. Biz bunu Özdilek'ten aldık dün. Dün aldık arkadaşlar daha. Daha yeni bir kol. Şimdi ben bunu bir oynayayım. Siz görün. Mesela şöyle görüyorsunuz. Oynuyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben oynuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu konsolla oynamak. Şöyle ben göstereyim. Bakın. Böyle oynayabiliyoruz. Şununla gidiyor. Hatta bu e, hatta hani ne diyorsunuz? Hatta en güzel kol diyorsunuz. Nasıl diyorsunuz? Şimdi bu üstte ya. Nasıl oynuyorsun diyorsunuz. Bu üstte ya bu. Bu da altta. Şimdi ben bunu oynayabiliyorum. Yani çok kolay bir oyun. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi ben birazcık oynayayım. Şöyle tanıtayım ben size. Böyle gördünüz mü? İşte arkadaşlar böyle. Böyle bir konsol var. Bir de şöyle Sony'lerden bu da. Şöyle göstereyim PlayStation'ı. Arkadaşlar gördünüz mü? Dur bir daha göstereyim. Gördüyseniz hemen şöyle dur şöyle göstereyim. Ben size de daha rahat olur. Şöyle hem PlayStation üç. Gördünüz mü? üçü. Şimdi öyle siyah bir şey. Beyaz değil. Beyazlar PlayStation beş olur. Mesela bende PlayStation beş yok. PlayStation üç var. Bu da PlayStation beşin kolu ama bunu bağlayabiliyorum. Şöyle kablosu var. Bu sadece nasıl biliyor musunuz? Bunu ben şu anda şarja takmadım. Bu kablolu olduğu için hep kabloda oynanıyor arkadaşlar. Şöyle Şimdi Sony, şimdi göstereyim ben size. Burada kablo. Dur, kablo cihazını gösterebilirsem size şöyle böyle göstereyim. Şuradan bak, şu televizyonun olduğu şurada. Burada kablolar var. Şimdi ben size PlayStation üçü göstereyim. Böyle bir PlayStation. Şimdi şöyle bir gösterelim. Abi niye görmüyor bu? Neyse arkadaşlar. Bu zaten oraya gidiyor takılı. Ben şimdi bunu göstereyim. Şöyle. Bakın, PlayStation'ın olduğu yere gidiyor bu kablo. Arkadaşlar bu bu PlayStation beşin kolu ama yeni çıkandaymış. Özdilek'ten aldık bunu dün. Dün akşam. Çok iyi bir gö konsol. Şimdi ben oynayayım da siz de görün. Hadi. Hop. Siz de bu konsolu almak istiyorsanız parası ne bilmiyorum ama iki yüz altı bir de yetmiş e, yok altmış yedi yazıyor. Ama istediğiniz gibi alabilirsiniz. Şu on demek ne biliyorsunuz? Şurada on yazıyor bir yerde. O on demek start demek. Ona basınca start diyor zaten. İstediğiniz bir yerde start diyebilirsiniz. on yazısı var. Bir de üstünden bir de üstünde tuş var. Şimdi ben şu kabloyu çıkartabilirsem şuradan. Ha, şimdi arkadaşlar biraz daha oynayayım, siz de görün oynamasını. Böyle Spider-Man var oyun olarak. Sadece Spider-Man var değil, daha çok oyun var benim bunda. Vallahi abi güzel değil mi? Ben beğendim. Şimdi size bir de Spider-Man'li kolu göstereyim. Arkadaşlar bu onda çalışmıyor. Bu aslında Spider-Man'li kol. Ee, bu ikisinin arasında hangisini seçersiniz? Bu mu? Yoksa bu Spider-Man'li kol mu arkadaşlar? Bak gösteriyorum. Ben bunu beğenmedim ama şu daha güzel gibi. Bunu diyorum. Bu daha güzel. Aferin diyorlar şunlarda. Şunlar da bir yerde aferin diyorlar. Bak göstereyim arkadaşlar. Şunu göstereyim. Heh. Şimdi ben bir de konsolu görün. Yok. Bak şu adamın yanındayım ya. Şu adam aferin diyordur. Adam